Fırsatçılar ve uyanıklar, Ticaret Bakanlığı hiçbirine göz açtırmıyor. Bakanlık kararıyla ikinci el motorlu kara taşıtlarının ilan fiyatı sıfır araçların fiyatından fazla olamayacak. Düzenleme resmi gazetede de yayımlanmıştı. Ancak bazı satıcılar buna da bir çözüm buldu.
Bakanlığın yeni düzenlemesinin ardından bir takım uyanık vatandaşlar ilan sitelerindeki taşıt fiyatlarından sıfırları attı. Bakanlık bu konuyla ilgili de yaptırım uygulayacağını açıkladı.
Bakanlığımızın internet siteleriyle de alakalı bir çalışması var. Yani e, bunların girilememesine yönelik. Bununla alakalı çalışmalar olunca otomatikman tabii e, üç sıfır olayı e, örnek verecek olursa bir milyon iki yüz bin lira değil de bin iki yüz lira gibi. Biz de dün ilanları biz gördük o şekilde. Yalnız bu konuda da bakanlığımız zaten bunları e, araştırmasını yaparken e, Ticaret Bakanlığı bütün ilan siteleriyle görüşme halinde e, bütün bu tip ilanlar olsun, diğer ilanlar olsun takipte ve bunların hepsi tek tek e, tabiri caizse çekilip e, bakanlığa aktarılıyor. Bakanlığımız da bunun takibinde olduğu için e, sadece üç sıfır gibi bir olay var. Bu e, bir manada yanıltıcı ilana da giriyor. Orada da farklı bir çalışma var. Geçim süreç, bunlar yaşanacak şeyler, e, amacı esas amacına uyun, uyan durumlar yakın tarihte gerçekleşir zaten.
Alıcıları yanılgıya düşüren, bakanlığın yeni düzenlemesini çiğneyen, rakamlarla oynayan satıcılar için de idari para cezası uygulanacağı duyuruldu.
Bakanlıktan gelen ikinci açıklamadan sonra taşıt fiyatlarından sıfıra atanlar o sıfırları geri ekledi. Ancak bakanlık o vatandaşların da takibinde.
Biz de birkaç tane ilan gördük, hatta bayağı bir ilan gördük. İşte üç sıfır atma gibi bir yöntem denenmiş. Yani bir milyon iki yüz bin T L'de de bin iki yüz T L gibi. Ama e, bakanlığımız bütün internet siteleriyle irtibat halinde olduğu için e, şu an ya kalkmıştır ya da kalkmak üzeredir. Bunları önlem olarak zaten e, gerçek ilana aykırılık sebebiyle zaten her halükarda kalkacaktı. Muhtemelen e, yakın tarihte bu ilanları e, isteseler de girilemeyecek ve e, muhtemelen de böyle ilan kalmayacaktı. Bunlar da kaldıracak hepsi zaten.